Şimdi, şu anda evren sana sesleniyor. Belki bunu fark ettin. Belki sadece hissettin. Ama o sinyaller hep oradaydı. Tüm hayatın boyunca evren seninle iletişim kurmaya çalıştı. Görünüşte rastgele gibi duran olaylar aslında sana yazılmış mesajlardı. Kaç kez hissettin bunu? Sanki görünmeyen bir el içini dürter gibi dikkatini çekmeye çalıştı. Çünkü evren kelimelerle konuşmaz. O seninle hissettiklerinle konuşur. Küçük anlarda, tekrar eden düşüncelerde, gözünün önüne düşen bir cümlede, kalbini titretip seni durduran bir anda. Ve şu an tam da o anlardan biri. Bu mesaj sana tesadüfen gelmedi. Evren senin hazır olduğunu biliyordu. Hazır, gözlerini açmaya, önünde duranı gerçekten görmeye, içindeki sınırsız potansiyele uyanmaya. Çünkü çoğu insan tüm hayatı boyunca bu gerçeği hiç görmeden yaşar. Günlerini otomatik pilotta geçirir. Sinyalleri kaçırır, potansiyelini kaçırır, kendini unutur. Başkalarının inşa ettiği hayatları yaşarken neden eksik hissettiklerini anlayamazlar. Sanki içlerinde bir boşluk varmış gibi ve bu boşluk dışarıdan doldurulamaz. Eksik olan şey senin dışında değil. O boşluk senin gerçek potansiyelinle bağlantın koptuğunda ortaya çıkar. Ama artık uyanıyorsun. Çünkü sen gerçekliğinin yaratıcısısın. Joe Dispenza'nın da söylediği gibi düşüncelerimiz beynimizi değiştirir. Hislerimiz bedenimizi eğitir. Ve ikisi birleştiğinde yeni bir gerçeklik yaratırız. Düşüncelerin geçici şeyler değildir. Her düşünce enerjidir ve enerji yok olmaz. Sadece dönüşür, yaratır, şekil verir. Şu anda düşündüğün her şey yarının altyapısını inşa ediyor. Her düşünce bir frekans taşır. Ve bu frekans daha büyük bir olasılıklar alanına yayılarak sana benzer titreşimleri geri çeker. Bu bir fantazi değil. Bu evrenin en temel işleyişi. Her şey enerjidir. Her şey birbirine bağlıdır. Ve en önemlisi gözlemci gözlemlenen şeyi etkiler. Odaklandığın şey, bilincini yönlendirdiğin alan, dikkatin etrafındaki gerçekliği değiştirir. Ve bunu gerçekten fark ettiğinde hayatın değişir. Çünkü tüm bu sürecin her zaman seninle başladığını anlarsın.
İçinde bulunduğun koşullar, ilişkilerin, sağlığın, bolluğun, hepsi bir zamanlar düşünülmüş ve hissedilmiş fikirlerin dışa yansımaları. Ama işte güzel haber şu: bunları hemen şimdi değiştirebilirsin. Çünkü sen sabit değilsin. Bir kimlikte donmuş değilsin. Aynı kalıplarda yaşamak için tasarlanmadın. Zihnin tıpkı bir toprak gibi yeni düşüncelerle yeniden şekillendirilebilir. Yeni sinir yolları açılabilir. Ve bu yollar seni yeni davranışlara, yeni deneyimlere, yeni bir gerçekliğe götürür. Sadece bir an dur ve bunu hisset. Hayatını tamamen dönüştürme gücün var. Şu anda, tam şu anda. Sonsuz olasılıklarla dolu bir evrende yaşıyorsun. Her potansiyel gerçeklik zaten mevcut. Senin işin onu yaratmak değil, senin işin onu seçmek. Ve sonra onun frekansına uyumlanmak. Tıpkı bir radyo gibi doğru frekansa döndüğünde o müzik çalmaya başlar. Zihninin evrenle olan ilişkisinin gerçekliğini fark ettiğinde, inan bana sıradanlık kaybolur. Sıradan bir insan olmadığını hatırlarsın. Çünkü düşüncelerin sadece gerçekliği yansıtmaz, gerçekliği yaratır. Her duygu eşleşen bir deneyimi çağıran bir sinyaldir. Ve zihnin gerçek ile hayali ayırt edemez. Gözlerini kapatıp kendini o hayatı yaşarken gördüğünde ve onu yaşıyormuş gibi hissettiğinde bütün sistemin değişmeye başlar. Vücudun, kalbin, enerjin yeni bir geleceğe hazırlanır. İşte insanlar bu şekilde iyileşir. İmkansız denilen hastalıklardan, gerçekleşmez sanılan hayallerden. Bu bir şans değil, bir mucize değil. Bu doğru bilgiyi, odaklanmış bir niyeti ve tutarlı bir uygulamayı bir araya getirmektir. Ama zorluk şu: çoğu kişi geçmişinde sıkışmış durumda. Günün her saatinde eski programları çalıştırıyor, eski inançları, eski tepkileri. Ve sonra neden hiçbir şeyin değişmediğini soruyorlar. 30'lu yaşlara geldiğimizde kimliğimizin %95'i otomatik programlardan oluşuyor. Tepkiler, inançlar, duygular bir yazılım gibi. Ve bu yazılım biz henüz çok küçükken, sorgulama yetimiz yokken dışarıdan yükleniyor. Ama şimdi bunu fark ettiğinde yeni bir seçim yapabilirsin.
Peki zihninin esiri misin yoksa gerçekliğinin mimarı mı? Bu soru her şeyi değiştirir. Çoğumuz fark etmeden geçmişin gölgesinde yaşamaya devam ediyoruz. Çünkü zihnin bir arama motoru gibidir. Sadece geçmişe bakarak şimdiyi anlamaya çalışır. Travmalar, hayal kırıklıkları, başarısızlıklar. Zihnin bu eski kayıtları oynatır durur. Ve sen farkında olmadan aynı sahneleri farklı yüzlerle tekrar tekrar yaşarsın. Peki neden? Çünkü beyin inandığın şeyin kanıtını bulmak için programlanmıştır. Ve eğer ben yetersizim, şanssızım, yalnızım gibi inançlarla doluysan, gerçeklik de bu inançları doğrulamaya başlar. İşte burada Dr. Joe Dispenza'nın vurguladığı o dönüştürücü güç devreye giriyor. Bilinçli farkındalık. Kendini izlemeyi öğrenmelisin. Zihninin geçmişten konuştuğu anı yakaladığında, bu ben değilim, bu eski program diyebilmelisin. Ve sonra yeni bir seçim yapmalısın. Yeni bir sen inşa etmeye karar vermelisin. Ama kolay mı? Hayır. Çünkü bedenin yıllardır aynı duygulara bağımlı hale gelmiştir. Kaygı, stres, suçluluk. Bunlar acı verse bile sistemin bu duyguları tanır ve onlara çekilir. Buna duygusal bağımlılık denir. Değişim bu yüzden zordur. Çünkü bilinmeyen alan beden için tehdit gibi algılanır. Ama şunu unutma. Evren geçmişine değil, enerjine yanıt verir. Kim olduğunu değil, şu anda kim olduğunu hissettiğine göre şekillenir. İşte bu yüzden gerçek değişim için önce enerjini değiştirmelisin. Niyetin, odaklanman, duyguların hepsi aynı hizaya gelmeli. Ve bunun sırrı kuantum alanda yaratıcı olabilmektir. Bu yüzden sadece pozitif düşünmek yetmez. Sadece istemek yetmez. Net bir vizyon oluşturmalı, onu gözlerinin önünde canlandırmalı, kalbinde o sahneyi yaşamaya başlamalısın. İşte burada meditasyon bir araç olmaktan çıkar, bir yaratım alanına dönüşür. Dr. Joe Dispenza'nın bilimsel çalışmaları bize şunu gösteriyor. Zihinle yapılan tekrarlar beynin yapısını değiştiriyor. Yeni bir sen inşa etmek hayal gücünle mümkün. Yeter ki bunu bilinçli olarak tekrar tekrar yap. Düşüncelerini, görüntülerini, duygularını her gün aynı frekansa taşıdığında sistem bu gerçek demeye başlıyor. Beyin hayal ile gerçek arasındaki farkı ayırt edemiyor. Ve işte tam o anda yeni gerçekliğin oluşmaya başlıyor. Unutma, belirsiz niyetler belirsiz sonuçlar üretir. Ama netlik bir mıknatıs gibidir. Evreni çeker.
Kim olmak istiyorsan onu şimdi hissetmeye başla. Çünkü geleceğin şu andaki enerjinle şekilleniyor. Bir günde değişmezsin ama her gün değişebilirsin. Bir ya da iki kez meditasyon yapmak güzel bir başlangıç olabilir. Ama unutma, zihnin, bedenin ve ruhun yeni bir sene uyum sağlaması için tekrara ihtiyacı var. Tıpkı kas geliştirmek gibi. Düşünce kaslarını çalıştırmalısın. Her gün, bazen günde birkaç kez. Çünkü eski sen, eski düşünceler, eski duygular, eski alışkanlıklar hala senin içinde yankılanıyor. Ve onları susturmanın tek yolu yeni olanı eski olandan daha tanıdık hale getirmek. İşte meditasyon burada devreye girer. Meditasyon sadece gevşeme değil, bilinç seviyeni yükseltmenin, iç dünyanı yeniden programlamanın bir aracıdır. Meditasyon sırasında analitik zihnin sesi kısılır. Eleştiren, sorgulayan, sınırlayan tarafın geri çekilir. Ve bilinçaltının derin sularına inersin. İşte o an değişimin kapısı açılır. Uykuya dalmadan hemen önce ya da sabah uyanır uyanmaz bu tatlı uyanıklık hali aslında çok güçlüdür. Çünkü bu anlar bilinçaltının en açık olduğu anlardır. Ve eğer bu anlarda yeni bir benlik imajı yerleştirirsen, tıpkı eski programlar gibi otomatik çalışan yepyeni olasılıklar inşa edebilirsin. Gerçek dönüşüm işte bu şekilde olur. Dış dünyayı zorlayarak değil, iç dünyanı yeniden düzenleyerek. Çünkü dıştaki dünya, içeride tuttuğun manzaranın yansımasıdır. Her gün düzenli olarak meditasyon yaptığında çok ilginç bir şey olmaya başlar. Eski benliğine olan bağımlılığın çözülmeye başlar. Geçmişe olan duygusal bağların gevşer ve düşüncelerinle duyguların, niyetlerinle inançların arasında bir uyum doğar. İşte o zaman gerçek sihir gerçekleşir. Hayatında eş zamanlılıklar ortaya çıkar. Planlamadığın fırsatlar belirir. Tam zamanında gelen insanlar hayatına girer. Daha önce hiç görmediğin kapılar kendiliğinden açılır. Bu tesadüf değildir. Bu çekim yasasının iş başındaki halidir. Ama gizemli ya da sihirli bir şey değil. Bu enerjinin frekansı ile evrensel yasanın doğal bir etkileşimidir. Enerjini yaratmak istediğin şeyle uyumlu hale getirdiğinde benzer benzeri çeker. İnançların, düşüncelerin, hislerin değiştiğinde çektiğin gerçeklik de değişir. Çünkü artık farklı bir frekanstasındır. Artık farklı bir istasyonu ayarlamışsındır.
Şöyle düşün. Evren sonsuz sayıda radyo istasyonu gibi sürekli yayın yapıyor. Müziği sen yaratmıyorsun, zaten çalıyor. Senin görevin bilinçli antenini istediğin istasyona çevirmek. Yani hayatında duymak istediğin müziğin frekansına uyumlanmak. Eğer zihin yoksunluğu, beden korkuyu, kalp sınırlığı yayarsa hayatına yansıyacak olan da bu olur. Ama eğer niyetin berraksa, kalbin açık, enerjin yüksekse o zaman hayat sana bolluk, sevgi ve sonsuz olasılıklarla gelir. Çünkü evren seni cezalandırmıyor. Evren seni yargılamıyor. Evren sana sadece cevap veriyor. Enerjine sadakatle karşılık veriyor. Ve güzel olan şu, evren büyümeye meyillidir. Yaşama akar, senin gelişimini ister, senin yükselmeni ister. Şu anda hayal edebileceğinden çok daha fazla sağlık, bolluk, sevgi ve özgürlükle. Ama bu değişimin önündeki en büyük engel, zihin ve bedenin arasındaki bağdır. Sistem seni tanıdıkta tutmak ister. Çünkü tanıdık olan onun için güvenlidir. Acı verse bile tanıdık his, güvende hissettiren his olur. İşte bu yüzden yeniye geçmek kolay değil ama imkansız da değil. Sen yeter ki her gün kendine hatırlat. Ben geçmişimin devamı değilim. Ben geleceğimin yaratıcısıyım. Ve buna göre hareket et. Sen yıllarca stresle, kaygıyla ya da umutsuzlukla yaşamışsan, bedenin bu duyguları bir ev gibi benimsemiştir. Zamanla bu hisler senin kimliğinin parçaları haline gelir. Sistem kendini tanıdık olanla güvende hisseder. Tanıdık olan acı bile olsa. Bu yüzden sadece olumlu düşünmek yeterli değildir. Çünkü beden hissetmediği bir şeyi yaşamaz. Zihnin umutla dolsa bile beden seni eski duyguların kıyılarına çeker. Çünkü orası tanıdıktır. Orası sistemin bildiği yerdir. Ama değişim burada başlar. Eski benliğinin duygularını fark ettiğinde, kendini o eski hikayenin içinde yakaladığında ve yeniden seçmeyi bilinçli olarak tercih ettiğinde. Bu bir yolculuktur. Farkındalıkla başlayan, disiplinle derinleşen bir süreçtir. Başta rahatsız edici olabilir. Çünkü yeni olan her şey biraz yabancıdır. Ama zamanla yeni duygular bedenine tanıdık gelir. Ve işte o zaman dış dünya iç dünyana ayak uydurmaya başlar.
Unutma, birlikte ateşlenen yollar birlikte kablolanır. Eğer net bir niyeti güçlü bir duyguyla tekrar tekrar birleştirirsen, kelimenin tam anlamıyla kendini yeniden inşa edersin. Yeni bir sinir ağı kurarsın. Yeni bir sistem kurarsın. Bu sistem yeni bir zihin. Bu zihin yeni seçimler. Yeni seçimler yeni davranışlar. Yeni davranışlar yepyeni deneyimler. Ve o deneyimler seni duygusal olarak farklı bir kişiye dönüştürür. İşte böylece yepyeni bir hayat başlar. Bu bir zorlamayla değil, bir dönüşümle olur. Evren zaten bütün versiyonlarını içinde barındırıyor. Senin daha sağlıklı, daha zengin, daha huzurlu, daha anlamlı yaşayan halin zaten orada, sadece frekans bekliyor. Yani yapman gereken şey o gerçekliğe frekans olarak uyumlanmak. Onunla titreşimsel olarak eşleşmek. Bunu yaptığında evrenin bir seçeneği kalmaz. Sana o eşleşen gerçeği sunmak zorunda kalır. Çünkü bu yaratılışın doğasıdır. Tezahür umutla değil, niyetle olur. Korkuyla değil, rezonansla olur. Ve işte burada mucizeler başlar. Beklenmedik karşılaşmalar, sözde tesadüfler, tam zamanda oldu dediğin anlar, şarkılarda duyduğun cevaplar, karşına çıkan kitaplar, bir yabancının cümlesiyle gelen farkındalık, aniden açılan kapılar, postadaki beklenmedik bolluk, yeniden filizlenen sağlık, onarılan ilişkiler. Hepsi birer birer onaydır. Evrenin evet doğru yoldasın deyişidir. Enerjinin değiştiğine, artık yeni bir sen olduğuna dair geri bildirimlerdir. Bu işaretleri gördüğünde kutla, kucakla, küçük olanı bile fark et. Çünkü evrende takdir ettiğin şey genişler. Odaklandığın şey büyür. Ve inandığın gerçeklik senin gerçekliğin olur. İşte gerçek dönüşüm budur. Zihni eğitmekle, bedeni yeniden programlamakla ve her gün yeniden kendin olmayı seçmekle başlar. Hazırsan başla. Çünkü evren seninle çalışmak için sırada bekliyor.
Yıllar içinde binlerce insanın mucizevi dönüşümüne tanık oldum. Doktorların kalıcı dediği kronik hastalıkları geride bırakanlar, geçmişlerinin onlara dayattığı sınırlı hikayeleri kırıp yepyeni kariyerler kuranlar, beklenmedik aşklara yelken açanlar, hayatlarında daha önce hiç deneyimlemedikleri bolluk seviyelerine ulaşanlar. Bunlar hayal değil, gerçek insanlar, gerçek dönüşümler. Tıpkı 7 yıldır yürüyemeyen birinin bir daha asla yürüyemezsin denmesine rağmen her gün saatlerce meditasyona oturup kendini yürürken hayal etmesi gibi. Bacaklarında özgürlüğün hafifliğini, rüzgarın ayaklarına çarpışını hissederek zihnini yeniden programladı, enerjisini dönüştürdü. Ve 9 ay sonra ayağa kalktı. İlk adımlarını attı. Bugün yardım almadan yürüyor. Ya da yıllarca borç içinde boğulan, sabahları nefret ettikleri işe gitmek zorunda kalanlar. Parayla olan ilişkilerini şifalandırdılar. Utancı, suçluluğu, değersizliği bıraktılar. İstediklerini zaten elde etmiş gibi minnet ve sevinçle titreşmeye başladılar. Ve bir yıl içinde borçsuz, özgür, kendilerine düzenli gelir getiren işlerin başındaydılar. Bu insanlar özel değil. Onlar da senin gibi. Fakat bir farkla. Bu prensipleri kararlılıkla uyguladılar. Geçmişlerinin geleceklerini yazmasına izin vermediler. Bilinçlerini ustalıkla yönlendirdiler. Çünkü biliyorlardı ki gerçeklik şekillendirilebilir bir enerjidir. Aynı yaratıcı güç sende de var. Aynı evrensel alan senin enerjine de yanıt verir. Aynı evren senin frekansını da yeniden düzenlenir. Ama bunun için çalışmalısın. Taahhütte bulunmalısın. Yeni bir gerçekliği kabul etmeye hazır olmalısın. Rahatın dışına çıkmaya, eski benliğini bırakmaya gönüllü olmalısın. Ve bu yolculukta en önemli şeylerden biri yükseltilmiş duygular geliştirmektir. Yani gerçekten dönüştüren duygular. Minnettarlık, sevinç, aşk, ilham, hayranlık, şefkat. Bu duyguların enerjik imzası korku, stres, kaygı ve öfke gibi düşük titreşimlerden tamamen farklıdır. Evrene farklı bir sinyal gönderirler. Farklı olasılıkları kendine çekerler. Özellikle minnettarlık bir anahtardır. Gerçekten minnettar olduğunda evrene zaten sahip olduğum mesajı gönderirsin. Yokluk değil, bolluk frekansında titreşmeye başlarsın. Ve bolluk kendine benzer olanı çağırır. Minnettarlık daha fazla minnettarlık yaratacak şeyleri hayatına çeker.
Sadece şu anın içinde değil, gelecek içinde şimdiden minnettar ol. Sanki olmuş gibi hisset. Sanki o hayatı yaşıyormuşsun gibi titreş. Çünkü işte o zaman o geleceği şimdiye çekmeye başlarsın. Aynı şekilde içinden taşan bir neşe, değişimin güçlü katalizörüdür. Geçici mutluluk değil bu, varlığın sevinci. Hayatta olmanın, yaratmanın, hissetmenin, anlam bulmanın sevinci. Ve en derin dönüşüm aşkla gelir. Koşulsuz bir sevgi. Kendine, başkalarına, hayata. Bu titreşim seni mucizelere mıknatıs gibi çeker. Çünkü aşk evrenin en yüksek frekansıdır. Bu duygular sadece geçici hisler değil, bir varoluş halidir. Evrenin dili budur. Peki bu prensipleri hayatına nasıl uygulayabilirsin? Gününe niyetle başla. Telefonunu eline almadan, dış dünyanın hızına kapılmadan nasıl hissetmek istediğine karar ver. Ne yaratmak, kim olmak istediğine karar ver. Meditasyon yap ama rastgele değil. Net niyet ve yükseltilmiş duygu bir arada. Gözlerini kapat, eski benliğini geride bırak. Boş bir sayfa yarat ve bu boş alandan yeni seni inşa et. Gün içinde zihnini gözlemle. Sınırlayıcı düşünceler geldiğinde fark et. Duygularını izle. Dur, nefes al, tekrar seç. Enerjini nereye verdiğini fark et. Şükran pratiğini an be an uygula. Günün sonunu bekleme. Sahip oldukların için ve olacaklar için şimdiden minnet duy. Ortamını yeniden düzenle. Seni yükselten insanlar, bilgiler, deneyimlerle çevrele. Dış dünya iç dünyanı şekillendirir. İlhamla hareket et. Zorlayarak değil, akarak. İçinden bir şeyin seni çağırdığını, o doğal eylemleri seç. Çünkü bu yaratımın en saf halidir. Ve unutma, dönüşüm doğrusal değildir. Bazı günler her şey akarken, bazı günler eski korkular, şüpheler başını yeniden uzatabilir. Bu sürecin bir parçasıdır. Bu anlarda kendini suçlama. Nazikçe yeniden seç. Her an yeni bir başlangıçtır. Her sabah hayatının yeni bir tuvalidir. Ve evren senin fırçayı eline almanı bekliyordu. Sen koşulların kurbanı değilsin. Sen gerçekliğinin yaratıcısısın.
Düşüncelerin, duyguların ve inançların deneyimini şekillendiriyor. Sende çok daha büyük bir güç var ve bu güç her zaman sendeydi. Sadece bir süreliğine unutmuştun ama şimdi hatırladın ve bir kez hatırladığında artık hiçbir şey eskisi gibi olamaz. Çünkü sen artık bilinçli bir yaratıcısın ve bu her şeyin başladığı yer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.